Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen Kerem Bursinin yepyeni videosunu takdim ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. İşte yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Kerem Bursinin yepyeni set görüntüleri. Eğer siz de Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili yepyeni haberlerden, yepyeni kamera arkası görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili en son haberler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.